Arkadaşlar merhaba, ben Nisa hocanız, Matematikle Kolay'a hoş geldiniz. Bu derste sizlerle tam sayılarda toplama ve çıkarma işlemleriyle ilgili kısa bir soru çözümü yapacağız. O zaman ilk sorumuza başlayalım. Erzurum'da bir Ocak ayı pazartesi günü hava sıcaklığı eksi beş dereceymiş arkadaşlar. Salı günü hava sıcaklığı iki derece düşmüş. Bakın düşüşleri nasıl ifade ediyoruz? Azalışları negatif tam sayılarla. O zaman şöyle yapabiliriz bakın. İki şekilde ifade edebiliriz bunu. Eksi beş dereceymiş hava sıcaklığımız pazartesi günü. Siz iki derece düşmüş deyince iki de çıkartabilirsiniz veya siz bunu nasıl yazabilirsiniz? Çıkarma işlemlerini toplama işlemlerine çeviriyorduk bakın. Şöyle de yazabiliriz değil mi? Eksi beş artı eksi iki. Yani buradaki iki derece düşüşü ben negatif tam sayıyla gösterip eklemiş oldum. Ee, çarşamba günü de hava sıcaklığı dört derece artmış bakın. O zaman ne yapıyorum? dört ekliyorum. Ee, evet şöyle diyelim. Aynı işaretli e, iki negatif tam sayıyı topladığımız zaman bakın mutlak değerlerini topladınız yedi ve işaretin aynısını koydum. O zaman eksi yedi gelecek. Daha sonra eksi yedi ile de dördü toplayacağız. Zıt işaretli iki negatif tam sayıyı toplarken bakın mutlak değerlerini alıyordum. yedi, dördün mutlak değeri dört. Birbirinden çıkardığınız zaman arkadaşlar üç geliyor. Kimin mutlak değeri büyük bakın. Eksi yedinin mutlak değeri büyük. O zaman e, eksi yedinin işareti geçecek. Ve buradan sonucumuz ne gelecek arkadaşlar? Eksi üç gelecek. İkinci sorumuza bakalım. Ayşe önce batı yönde beş kilometre ilerleyerek kırtasiyeye gitmiş. Şimdi batı yönü demek aslında sola doğru negatif yönde beş birim ilerlemiş. Bakın evinden beş kilometre ilerlemiş. O zaman eksi beşe ulaşmış. E, ardından başka yere uğramadan doğu yönünde on bir kilometre ilerleyerek okuluna ulaşmış. Doğu yönü dediğimiz şey arkadaşlar pozitif yönde ilerlemiş sağa doğru on bir kilometre ilerlemiş. Şöyle on bir sayacak olursak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bakın şu şekilde bulunduğu noktadan Aslında artı altıya ulaşmış oldu. Bize e, okulun yerini söyleyiniz diyordu. O zaman ne diyeceğiz okulun yerine? Artı altıdadır diyeceğiz. Yani bu işlemi mesela yazacak olursak arkadaşlar önce negatif yönde beş birim gitmişti. Daha sonra pozitif yönde on bir birim gitti, değil mi? Bu işlemi de bu şekilde gösterebiliriz arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım. Ee, bu şekilde ikiden fazla, e, yani birden fazla işleminiz varsa arkadaşlar öncelikle ikişer ikişer toplayabilirsiniz. İlk soruda da o şekilde yapmıştık. Şimdi zıt işaretli iki tam sayı toplayacak olursak yani eksi üç ile artı biri toplayalım. Eksi üçün mutlak değeri üç. birin mutlak değeri bir. Değil mi? Çıkardım. üçten biri iki geldi. Ee, o zaman kimin mutlak değeri büyük bakın. Eksi üçün mutlak değeri daha büyük. O zaman eksi üçün işareti olmalı diyeceğim. Yani cevabım eksi iki gelecek. Şimdi arkadaşlar e, her işlemin sonucunu bulduğunuzda işlemlerinizi tekrar tekrar yazın. Şöyle düzenleyin yani. Eksi iki bulmuştuk ilk işlemin sonucunu. Şimdi e, artı diyeceğim. Eksi dört, eksi, eksi beş diyeceğiz bakın. Evet, şimdi aynı işaretli iki tam sayıyı toplayacağız. Mutlak değerlerini topladığımızda altı. İşaretlerim zaten eksi olduğu için sonucum da negatif olacak. Şöyle tekrar yazalım bakın. Eksi altı, eksi, eksi beş bakın. Çıkarma işleminiz var sizin. İki eksi yan yana gelince ne oluyordu bunlar? Toplama işlemine dönüşüyordu. O zaman zıt işaretli iki tam sayı toplayacak olursak bakın. Ee, eksi altının mutlak değeri altıdır. beşin mutlak değeri beştir. İkisini birbirinden çıkartın. bir gelir. Kimin mutlak değeri büyük? Eksi altının mutlak değeri daha büyük. O zaman büyük olanın sözü geçer diyeceğim. Ve eksi altının işaretini alacak. Cevabım ne gelecek? Bakın. Eksi bir gelecek. Evet, son sorumuza da bakalım arkadaşlar ve dersimizi sonlandıralım. Yukarıdaki kartların arkalarına ön yüzünde bulunan sayıların beş eksiği yazılmış. Evet, buna göre kartların arka yüzlerindeki tam sayılarının toplamını bizlere sormuş. Şimdi beş eksiği yazıldığına göre o zaman ilk işlemim ne olmalı arkadaşlar? Eksi on bir Eksi beş. Veya siz bunu nasıl yazabilirsiniz bakın. Ben bunu beş olarak yazdım ama e, bu aslında nedir? Artı beştir değil mi? Yani şu şekilde tekrar yazalım bakın. Hmm, artı beş olarak yazdık. E şimdi bu eksi ile artı ne oluyordu arkadaşlar? Bakın yer değiştiriyordu. O zaman yani eksi on bir artı eksi beş yazdık. Yani toplama işlemine dönüştü bir bakımdan. Aynı işaretli iki tam sayıyı toplayın arkadaşlar. Mutlak değerlerini topladınız. on altı işaret ne gelecek? Eksi gelecek. Eksi on altı oldu. Evet, şimdi yediden de beşi çıkartacaksınız. Ee, bu aynı zamanda nedir bakın? Artı yedi eksi artı beş değil mi? Yani yine eksi ile artının yerlerini değiştirecek olursak arkadaşlar şöyle silip tekrardan yazalım. Yerlerini değiştirerek şu şekilde olmalı değil mi? Zıt işaretli iki tam sayının toplamını bulurken ne yapıyorduk? Mutlak değerlerinden çıkartıyorduk. Artı yedinin mutlak değeri yedi. Eksi beşin mutlak değeri beş. Değil mi? Mutlak değerlerini çıkardığınız zaman yani yediden beşi çıkardınız iki. Peki kimin mutlak değeri daha büyüktür? Artı yedinin mutlak değeri daha büyük değil mi? O zaman büyük olanın sözü geçer diyeceğiz. Sonuç ne gelecek? Pozitif gelecek. Yani ne geldi? Arkadaşlar bakın artı iki geldi. Son olarak e, artı ikiden de beşi çıkartacağım. Yani şöyle artı beşi çıkardığınızı varsayalım. Ee, ne olacak? Bakın yine eksi ile artının yerleri değişecek. Yani bu işlem aslında artı iki artı eksi beşe eşit. Buradan da bakın zıt işaretli iki tam sayı topluyorsunuz yine. Eksi beşin mutlak değeri beş. E, artı ikinin mutlak değeri iki. beşten ikiyi çıkartın üç. Kimin mutlak değeri büyük bakın? Eksi beşin mutlak değeri daha büyüktür değil mi arkadaşlar? O zaman büyük olanın sözü geçer diyoruz. E, ve eksi beşin işareti geçecek. O zaman cevap ne gelecek? Eksi üç gelecek. E, son olarak tabii ki bizlere bulduğunuz bu tam sayıları toplamamızı istiyor. E, o zaman buradan da bakın. Eksi beş bulmuştuk ilkini. Daha sonra artı iki bulmuştuk. Ve son olarak eksi üç bulmuştuk. Şöyle ikili ikili toplayalım bakın. Eksi beş ile artı ikiyi toplayın. Ee, ne gelecek? Mutlak değerlerini alırsak. Eksi beşin mutlak değeri beş. ikinin mutlak değeri iki. beşten ikiyi çıkardınız üç. Eksi beşin mutlak değeri büyük olduğu için sonucum eksi gelecek.
Peki. Sonra eksi üçe siz bir eksi üç ekleyeceksiniz bakın. Aynı işaretli iki tam sayıyı toplamak demek mutlak değerlerini toplayın bakın. Eksi üçün mutlak değeri üç. Ee, dolayısıyla üç, üç, altı. İşaret zaten negatif olmalı. O zaman cevabımız eksi altı olarak gelmiş oldu bizlere. O zaman bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Evet, dersimizi sonlandırmadan önce size bir sorum olacak. Hemen sorumuzu okuyalım. Sihirli kare. Her satır, sütun ve köşegenlerinde yazılı tam sayıların toplamı birbirlerine eşit olan karedir. O zaman aşağıdakilerden hangisi sihirli bir karedir? Cevaplarınızı bekliyorum arkadaşlar. Video e, soru çözümümüzün sonuna geldik. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.